Merhaba sevgili akrepler. Kariyer yaşamınızda başarılı ve keyifli bir gün geçirmeniz, maddi fırsatlarla karşılaşmanız mümkün. Bu durumu kutlamak için iş arkadaşlarınızla eğlenceli bir toplantı düzenleyebilirsiniz. Kendinize güveniniz ve iç huzurunuz artıyor. Bugün 11 Ekim 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Herhangi bir konuya odaklanmada zorlanabiliriz. Ruhsal olarak huzursuz ve endişeli hissetmemiz mümkün. Saat 11.46'da Ay Terazi Burcu'na geçecek. Sosyal ve sanatsal kavramlar, işbirlikleri ön plana çıkmaya başlayabilir. Terazi burcundaki Ay öğle saatlerinde Merkür'le birleşecek ve Yay burcundaki Satürn'e sekstil açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi dengeleyebilir, iş ve sorumluluklarla ilgilenebiliriz. Eşitlik, adalet konusunda daha hassas davranabilir, işbirliklerinde yapıcı adımlar atabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz